Arkadaşlar, Supercell bana bir el dezenfektanı gönderdi. Şimdi ona bakacağız. Ya bu aralar Supercell bana taktı. Ama gönderiyor. Ayıp ediyor. Niye? Çünkü kutulardan şöyle bir efsanevi Amber, Leon falan çıkartmıyor. Ama yine de bana bir iyilik yapmış. Leon'u göndermiş. Bir dakika. Leon'un ters bu. Leon'u göndermiş şöyle. Baya güzel. Leon. Bu neymiş bakalım. Bu gel yazıyor. Şu arkasında böyle bir el dezenfektanı. Üstüne Leon var. Benim Leon'u çok istediğimi ve çıkarmamı istediğimi biliyormuş. O yüzden bana Leon'u el dezenfektanı göstermiş. Bunu çantaya da takabiliyorsunuz böyle. Baya güzel bir şey yani. Bir videonun daha sonra. Bu arada hasta oldum arkadaşlar. O yüzden bugün doktora gittik. Bye bye.